Onun için işte yakaladığım örgüt her yerde adamları var. Emeklilik sigortasında, devlet doktorlarında, devlet savcıları, devlet hakimleri, devlet polisleri, komple Türkiye, komple Almanya. Normalinde o milleti alıkoyup tecavüz edenler, işte onlar emekli falan almayacaklardı. Hani kendileri para çalmışlar ya Vatikan'dan, çok paraları var diye. Ne iş yerleri sigortalanacaktı, ne devlet emeklilik verecekti. Ne hiçbir yardım yok yani. Adamlar çalıntı para var ya, onlar kendi üzerinde diye. Bir de o çalıntı paralarla işte gitsinler mülkiyet alsınlar. Paralar harcanmasın. Zaten elinde sonunda ev mülkiyetlerine el koyup bir de faiziyle suçlulardan geri alacaklardı. Bir de oradaki milletin suç ortaklığını birbirleriyle kanıtlamak için. İşte 32 seneden beri bunlarla uğraşıyorum ben. Bir de işte diyorlar ya yanlışlıkla beni cezaevine atmışlar Almanya'da. Yok ne bileyim yanlışlıkla Türkiye'de yargılanmışlar. E o zaman yanlışlık olduysa hadi beraatımı getirin bakayım. Hadi emeklilik raporlarımı falan halledin bakayım hepsini. Neyi bekliyorsun? Ha? Kimi bekliyorsun lan sübyancı ibne? Yanlışlık olduysa. Ha? Kimi bekliyorsun lan götü olan? Yanlışlığı ben mi yaptım? İki ülkeniz yaptı işte. Ya. Hani beraatım nerede oğlum? Emekliliğim nerede? Tazminat nerede? Acı parası nerede? Oy, duymuyor musun oğlum? Bir tane değil, iki tane kulaklık tak da dinleyin beni. Ha? Hani dinliyorsunuz ya, polissiniz ya siz. Telefonlarım dinleniyor, biliyorum ben. Zaten o dosya numarası üzerine yargılanan kimden konuşuyor, nereye gidiyor, kimden irtibatta, ailesi kim, her şey zaten polis, savcı, devlet hakimleri öyle karar verdik biz 94'te. Kötü olanlara bak lan, döndü dolaştı ki ibine pezevenkler beni yargıladılar bak. <laughs> Lan iki pezevenk kimi koruyorsunuz lan siz, söyle bakayım. Ha? Dosya yürütenler, dosya numarası belli. Pezevenk. Beraat edeceksiniz, paralarımı getireceksiniz, tazminat. Euro bazıyla istiyorum paraları.